<laughs> vay vay vay. Sen neler yapıyorsun? Masa şahane olmuş. Neyi kutluyoruz? Bebeğimizi. Sana hep böyle söylemeyi hayal etmiştim. <laughs> Mutluluktan öldürecek misin beni? Allah korusun tövbe de. Ya sen bu kelimeleri ne ara öğrendin? Hep böyle olalım olur mu aşkım? Hiç kimse hiçbir şey bozmasın bu mutluluğumuzu. O zaman.